Anadolu'muz sahabeler, evliyalar diyarı. Fakat bir problem var. İnsanlar yatırları, türbeleri geziyorlar ama orada yatan kişi bir padişah mı? Bir melik mi? Komutan mı? Bir veli zat mı? Bir tekke şeyhi, tasavvuf büyüğü mü? Yoksa sahabe mi, tabi'in mi, tebeyyüt tabi'in mi? Bunlar birbirine karıştırılıyor. Başında sandukası var, şahidesinde sarığı var, Fatihalar okunuyor, gidiliyor. Bu karışıklığa bir son verilmeli. Ve biz şimdi sizinle beraber çok özel bir zatın huzurundayız. Sivas'tayız. Sivas'ta halk arasında Ak Tekke olarak adlandırılan Aktepe'lerin üzerinde bulunan ilginç bir tekke mescit kompleksinin içerisinde türbe bölümünde Abdülvahhap Gazi Hazretleri'nin huzurundayız. Zaten isminin sonunda Gazi varsa o bize bir şeyler fısıldıyor. Allah dostu ama ata binen, kılıç kuşanmış bir Allah dostu. Yani Alperen. Peki bu Alperen nereden geldi? Orta Asya'dan Selçuklarla beraber Anadolu'nun fütuhatında mı geldi? Yoksa Hazreti Ömer döneminde ya da onun devamı Hulefai Raşid'in sonrasında Emevi döneminde gelip de Anadolu'nun fütuhatını sağlayan ekibin içerisinde miydi? İşte cevabı bulmak için biraz araştırma yapmak gerekiyor. Şu an huzurunda bulunduğumuz bu zat için bazı kaynaklar sahabe, tabi'in, tebeyyüt tabi'in diyor. Ama genelde birçok kaynağın birleştiği, ittifak ettiği nokta onun Emeviler döneminde Mesleme'nin ordusu içerisinde gelip Anadolu'yu boydan boya geçip İstanbul üzerine sefere çıkan birliğin içerisinde bulunan tabiinin büyüklerinden biri olduğuna dair. Hakkında ne biliyoruz Abdülvahhap Hazretleri için? Bir kere şu an önümüzden geçen nehrin yukarısında Soğuk Çermik bölgesinde buradaki Romalı küffarlarla savaşa tutuşulduğunu, bu savaşta kendisinin ve Ahmet Turan Gazi'nin şehit olduğunu, Ahmet Turan Gazi'nin oraya defnedildiğini, kendisinin cenazesinin de şu an bulunduğumuz tepenin önünden akan nehirle bu Aktepe'nin eteğine kadar geldiğini ve cenazesinin kumlara gömülü bir vaziyette asırlarca burada kaldığını, daha sonra hak dostu bir kişinin rüyasına girerek yerini belli edip beni ortaya çıkarın ve tepenin başına defnedin vasiyetinde bulunduğunu ve naaşının açılıp Kabrinin bulunduğunu ve naaşının buraya, tepenin başına çıkarılıp buraya defnedildiğini biliyoruz. Yani burası Sivas'ın manevi sahiplerinden bir tanesinin huzuru. Ve burası bir ilim, irfan ve marifet kaynağı. Tabi bu tepeye geldiğimiz zaman sadece bir cami ve Abdülvahhab Hazretleri'nin türbesini görmüyoruz. Burada hemen yan tarafta Kanuni Sultan Süleyman'ın oğullarından Bayezid ve Osman, Orhan ve Abdullah adında üç oğlunun kabirlerini de görüyoruz. Devir on altıncı yüzyıldır. Kanuni Sultan Süleyman dünyanın hükümdarıdır. Onun sırtını yere getirebilecek hiçbir güç, hiçbir ordu devlet yoktur. Dünyanın ondan sonra gelen iki gücü, biri bütün Avrupa'yı yöneten Şarlken, Büyük Karl'dır. Devasa orduları vardır. Diğeri de İran Şahı Tahmasp'tır. Onlar bile bir kere olsun Kanuni Sultan Süleyman'ın ordusunun önüne çıkıp savaşma cesaretini gösterememişlerdir. Peki Sultan Süleyman'ı ve Osmanlı'yı dışarıdan yıkmak mümkün değilse o zaman ne yapmak gerekmektedir? İçeriden yıkmak. Kanuni'nin erkek kardeşi, amcası, amcasının çocuğu bunlar yoktur ki. Ama büyük oğlu Mustafa vardır. Bir küçük oğlu Selim ve bir küçüğü Bayezid vardır. Onlarla devleti içten bölmek ve karıştırmak, sonra da birbirine düşürüp zayıflatıp yıkmak, bu mümkün olabilecektir. Mustafa için çok uğraşırlar. Mustafa hiçbir zaman hainlik yapmamıştır. Ama basiretsiz tavırları vardır. Basiretsizlik halkın arasında problem değilken zirvelerde fırtınalara sebep olur. Ve Mustafa bu durumu canıyla ödeyecektir. Devletin bekası mı, evlat mı? Elbette devletin bekası. O günlerde Hürrem Sultan vefat etmiştir. Bayezid Selim'in kardeşidir. Hürrem Sultan'dan doğmadır ve annesi tarafından, her anne evladını çok sever, her evladını, ama sonsuz desteklenmektedir. Bayezid fevri davranışlara sahiptir. Abisinin yerine tahta geçmeyi, açık konuşalım, planlamaktadır, düşünmektedir. Babam ne diyorsa, divan ne diyorsa o olsun, keşke deseydi. Ama bunu dememiştir. Hatta o günlerde abisi Selim'in çok manidar bir sözü vardır. Der ki, ordu abi Mustafa'yı seviyor, destekliyor. Annem kardeşim Bayezid'i destekliyor. Babam diğer kardeşim Mehmet'e sahip çıkıyor. Ne yapayım? Beni de Allah tutsun demiştir. Sanıyorum bu içten dua tam yerini bulmuş. Selim insanın sırtını dayayacağı en sağlam noktaya dayamıştır. Bayezid'le Selim'in sürtüşmeleri had safhaya çıkar. Kanuni çok kızmıştır. Selim Konya'ya sancakbey olarak gönderilir. Bayezid da Kütahya'dan Amasya'ya. Amasya'ya gönderilmesini kendisine yapılmış bir düşmanlık sayar Bayezid. Ve sonra kalkar. Bir şehzadenin en son yapacağı şey ya da hiç yapmaması gereken şeyi yapar.
Devletlerinin düşmanına sığınır. İran'a sığınacaktır. Tabii öncesinde ordu toplayıp abisi Selim'le savaşacak ve savaşta yenilecektir. Artık babasından af dilemeye yüzü bile yoktur. İran Şahı Tahmasp ellerini ovuşturarak karşılar. Kanuni'nin sırtını yere getirmek için elinde güçlü bir koz vardır. Önce dostane alır ama sonra Bayezid'i üç oğluyla zindana attırır. Onu kullanmak ister. Kanuni'ye karşı bir pazarlık unsuru. Sultan Süleyman'la nihayetinde anlaşırlar. Devletin bekası için bir oğul daha feda edilecektir. Ve Sultan Süleyman'ın adamları Kazvin'e giderler. Bayezid ve oğullarını teslim alırlar. Orada hayatlarına son verilir ama cenazeleri İran'da bırakılmaz. Sivas'a getirilir ve burada metfun bulunan Abdülvahhap Gazi Hazretleri'nin türbesinin yanına defnedilir. Bütün bu hareketler bize bir şey gösteriyor. Kanuni oğlunu silmiş atmış değildir. Yoksa defnedildiği yer böyle kıymetli bir yer olmazdı. Ama devletin bekası için fitne çıkaran bir unsur insanın kendi kanından, canından bile olsa adalet neyi gerektiriyorsa onu yapmak icap etmektedir.